Birinci soruda hangisi çift sayıdır diye soruyor. A şıkkına bakalım. iki üzeri üç basitçe sekize eşittir. üç üzeri iki dokuza eşittir. sekiz dokuz daha on yedi sayısı tek bir sayıdır. B şıkkı iki üzeri eksi bir bir bölü ikidir. üç üzeri eksi bir bir bölü üçtür. Kesirlerin toplamı kesir çıkacağı için tek ya da çift değildir. C şıkkında tek üzeri n teke eşittir arkadaşlar. Yani üç üzeri üç yüz otuz üç tek bir sayıdır. üç de tek bir sayıdır. Tekle tekin toplamı çifttir. Cevabımız C şıkkı. D şıkkı çift üzeri n çifttir arkadaşlar. Yani iki üzeri iki yüz yirmi iki çift bir sayıdır. bir tektir. Toplamı tek bir sayı çıkar. beş üzeri yedi tek bir sayıdır. yedi üzeri beş de tek bir sayıdır. Tekle tekin çarpımı çift bir sayıdır. E, tek bir sayıdır arkadaşlar. İkinci soruda A artı iki ifadesinin çift sayı olduğunu söylüyor. iki sayısı çift sayıdır. Eğer sonuç çift çıkmışsa A da çift sayı olmak zorunda arkadaşlar. A'mız çift sayısı hangi sayı olabilir? sıfır olabilir, iki olabilir, eksi iki de olabilir. Bunlara deneyerek şıkları bakalım. A şıkkı A sayısı çift sayı olduğu için çiftten çift çıkınca ne yapar? Sonuç çift çıkar. B şıkkı çiftin karesi çifttir. Çiftle çifti topladığımız zaman sonuç gene çift çıkar. C şıkkına bakacak olursak üç üzeri sıfır birdir. Çift sayı A'yı denedim. Tek çıktı. üçün karesi dokuzdur. Gene tek çıktı. üç üzeri eksi iki ne çıkar? bir bölü dokuz. Yani bir bölü dokuz tek ya da çift değildir. Daima sağlanmaz. Bu da değil arkadaşlar. D şıkkı çiftin karesi çifttir. Eksi çift. Sonuç çift çıkar. E şıkkı çiftin küpü çifttir. beşte çifti çarptığım zaman çift çıkar. beş de tek sayıdır. Çiftle çiftin toplamı çift. Çift artı tek ne yapar? Tek yaptı. Cevap E şıkkıdır diyoruz. Üçüncü soruda x pozitif bir tam sayıymış. Yani x sayısına neler verebiliriz arkadaşlar? Basitçe sıfır, bir, iki diye bu şekilde pozitif tam sayıları deneyebilirsiniz şıkları elemek için. A şıkkına baktığımız zaman x sıfır olursa ne olur? sıfır olduğu zaman tek çıkar. bir olduğu zaman çift çıkar. O yüzden daima çiftlik sağlanmaz. B şıkkında x sıfır olduğu zaman mesela bu ne çıkar? Çift çıkar. X'e bir verdiğim zaman ne çıkar arkadaşlar? bir artı ikiden tek çıkar. Bu da daima sağlanmaz.
C şıkkında sıfır olduğu zaman x'e sıfır verdiğimiz zaman sıfır artı üç ne çıkar? Tek çıkar. bir verirsek ne çıkar? bir artı üç çift çıkar. O yüzden bu da sağlanmaz daima. D şıkkında gene aynı şekilde sıfır verdiğimiz zaman ne çıkar? Çift çıkar. bir verdiğimiz zaman tek çıkar. Bu da daima sağlanmaz. E şıkkına bakacak olursak arkadaşlar, bunu x parantezine alırsak x artı beş olur. X, eğer x tek olsaydı şu içinde çıkardı arkadaşlar. X tek olacağından dolayı tek artı tek. Yani burası tekle çiftin çarpımına dönüşürdü. Her türlü çift çıkardı. Mesela ilk çift olsaydı ne olurdu? Çift artı tekten çiftli her şeyin çarpımı çift çıkacaktı. Yani bu ifade her türlü çift çıkıyor arkadaşlar. Dördüncü soruda A bölü on eşittir B'ymiş. Bunun paydasında gizli bir var. İçler dışlar çarpımı yapılırsa A eşittir on çarpı B bulunur. Onunla bir şeyin çarpımı her zaman nedir arkadaşlar? Çifttir. Yani A'mız çift sayı çıkar. Beşinci soruda paydasında bir var. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar A çarpı B artı on yedi eşittir iki kere üç altı C bulunur. altı bir çift sayı olduğu için neyle çarparsak sonucu çift yapar. Sonuç çiftmiş. on yedi tek bir sayı. Tekle neyi toplarsak çift çıkar arkadaşlar? Teki. Yani burası tek bir sayıymış. A ile B'nin çarpımı tek ise ikisinin de mecburen tek olması lazım arkadaşlar. Çünkü tekle tekin çarpımı tek olur. O yüzden şıklarımıza bakacak olursak A ve B tek sayıdır. D şıkkı cevap. Altıncı soruda A ve C'nin durumlarını bulmaya çalışalım. Şuradaki iki sayısı arkadaşlar çift bir sayı. Sonucu tek çıktığına göre A ile B'nin çarpımı tektir. A çarpı B tek ise A da tektir arkadaşlar. B de tektir. Başka ihtimal yok. İkincisinde B, birimiz tek bir sayı. Sonuç çift çıktığına göre o zaman B çarpı C de tektir. Tekten tek çıkınca çift çıkar. B çarpı C tekse mecburen C de tek olmak zorunda. Yani A, B, C sayılarının hepsi tekmiş. Buna göre daima çifttir diyor. A tekti, B tekti, C tekti. Tekle tekin toplamı çift. Çiftle tekin toplamı tek. Bu gitti. A şıkkı olamaz. A, B, C'nin üçünün çarpımı tek, tek, tek. Teklerin çarpımı her zaman tek çıkıyordu. Bu da olamaz. A ile C teklerin çarpımı sonuç tek çıkıyor. Bu da değil. A ile C tekle tekin toplamı arkadaşlar Çifttir. Çiftle tekin çarpımı sonuç çifttir. Cevap bu. E şıkkına da bakalım. ikinin tek kuvveti ikidir. Çift kuvveti de ikidir. Bu da ikidir. Toplam ne yaptı? sekizdir. Şey altıdır. Bakın bu da sağlıyor gibi gözüküyor ama dikkatli olmak lazım. Burada ee, A sayısı tek ve eksi de olabilir mesela. Yani iki üzeri eksi bir de olabilir. iki üzeri eksi bir olduğu zaman ne yapar? Otomatikmen bu bir bölü iki kesire dönüşür. Ya bu daima teklik ya da çiftlik sağlanmaz. E şıkkı tuzak. Dikkatli olmak lazım. Cevap değil yani. Yedinci soruda A B C negatif tek sayıymış. Basitçe negatif tek sayıları vererek eksi bir, eksi üç ve eksi beş şıklarımızı elemeye çalışalım. A B C çarpımı üçü de tek sayı olduğu için tek sayıların çarpımı her zaman tektir. Bunu eledik. B şıkkı A'ya eksi bir, B'ye eksi üç, C'ye de eksi beşi verdiğimiz zaman ne olur burası arkadaşlar? üç eksi beş cevabımız eksi iki çıkar. Çift ama pozitif istiyor. Bunu da eledik. A'mız eksi bir, eksi üç, eksi beş. Bunun sonucu eksi çıkacağı için pozitif değildir. D şıkkında A'ya eksi bir, B'ye eksi üç verirsek eksiyle çarpınca ne olur? Artı üç olur. Bu da artı beş olur. Bunun sonucu yedi çıkıyor arkadaşlar. Bakın bu tek sayıdır. Bunu da eledik. E şıkkında tekle tekin çarpımı her zaman tektir. C de tek sayıdır. Tek sayıyla tek sayının toplamı ya da farkı her zaman nedir arkadaşlar? Çifttir. Pozitifliğine bakacak olursak e, A'mız eksi birdi. B'miz eksi üçtü. C'miz de eksi eksi beş yapıyor. Bakın burası pozitif üç artı beş. Diğer sayılar da denediğimiz zaman her türlü pozitif bir sayı gelir. O yüzden cevap E şıkkıdır diyoruz.